Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender oyuncularının canavar hallerine bakacağız. Videoya geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımızı izleyen fakat bir türlü abone olmayan bazı arkadaşlarımız var. Bu arkadaşların abone olmayı unuttuğunu düşünüyorum. Bu yüzden de videonun hemen başında sizlere hatırlatmak istedim. Abone olursanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Abone olduysanız hadi videoya geçelim. Duygu karakterini canlandıran Ülkü Hilal Çiftçi Rüya karakterini canlandıran Sera Tokdemir Ece karakterini canlandıran Defne Erşen Giovanni karakterini canlandıran Fırat Albayram Tayfun karakterini canlandıran Esat Polat Güler Saniye karakterini canlandıran Esin Gündoğdu, Ayberk karakterini canlandıran Mert Erdoğdu, Savaş karakterini canlandıran Mehmet Emin Kadıhan, Elif karakterini canlandıran Lea Kırşan, Fikri karakterini canlandıran Burak Alkaş Asya karakterini canlandıran Tuan Anastiriaki Salih karakterini canlandıran Yusuf Gökhan Atalay Arda karakterini canlandıran Deniz Erayvaz Refika karakterini canlandıran Gülsüm Alkan, Sinan karakterini canlandıran Yağız Kılınç, Makbule karakterini canlandıran Suna Selen, Dizinin ana karakteri İskender'i canlandıran Çağnefak,